Herkese merhabalar. Bugün müslin kumaştan çok rahat, çok pratik bir elbise dikiyorum. üç katlı bir elbise olacak. Üst bedeni kesiyorum. dört kat kumaşımın üstüne arka beden kalıbını yerleştirdim. Ön parça ayırıp değişiklikler yaptım. Kolunu kesiyorum. Yaka için böyle küçük bir parça kumaşımı ikiye katladım. Arka bedeni üstüne yerleştirip gösterdiğim gibi kesiyorum ve yüzü yüzüne bakacak şekilde denk getiriyorum. Ön beden için de aynı şekilde kestim. Elbisemin parçalarının boy uzunluğu bu şekilde. Eni de tamamen sizin ne kadar büzgü istediğinize kalmış. Yaka için kestiğim pervazları yüzü yüzüne bakacak şekilde dikiyorum. Çıt atıyorum ve içeri çeviriyorum. Üstünden tekrar dikiyorum. İki tarafa da aynı işlemi yaptıktan sonra omuzlarından dikip kollarını hafif büzgü yapıp kollarını diktim. Yanlarından birleştirdim. Elbisenin diğer iki katına büzgülerini yapıyorum. Büzgü sıklığını isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Yaptığım büzgülü parçaları elbiseme dikiyorum.